Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif piliç ruloları yapacağız. Mantar soslu olarak yapacağız. Görmüş olduğunuz tüm malzeme listesini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Burada dört adet piliç göğsü var. Kemiksiz, hiç kemiksiz bir şekilde hazır. Markette tabaklı olarak aldım. Mantarımız var. Büyüklüğüne göre siz sekiz tane kullanabilirsiniz. Burada küçük olduğu için on üç on dört tane var. iki tane ben kapya biber kullandım. Eğer ikiye bölerseniz bunu iki tavuktan yaparsanız birer tane kırmızı ve yeşil biber, iki üç diş sarımsak kullanarak bunları oran orantı kavramı içerisinde miktarlarını azaltıp arttırabilirsiniz. Baharatlarda da aynı şekilde dört su bardağı su kullanacağım. bir su bardağını çekecek diye hesap ediyorum. üç su bardağı soslu bir yemek yapacağız. Şimdi mantar soslu piliç rulo nasıl yapılıyor hep beraber başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk etapta birinci iş olarak görmüş olduğunuz tavuk göğüslerimizi alacağız. Şöyle bir kalın doğrama bıçağımız var. Bir de şöyle uzun bıçağımız var. O da doğrama bıçağı. Ama bu şekilde fileto yapacağımız etleri biraz daha uzun bir bıçak ihtiyacımız olabilir. Tavuklarda göreceğimiz hoşumuza gitmeyen parçalar varsa şöyle alalım. Genel bir kontrolünü yapalım. Tek harekette açıkla açmamızı yapalım. Şöyle yapacağız. Tavuğumuzu önümüze alacağız arkadaşlar. Bakın bu taraf ince, zayıf yer. Bu taraf etli bölümü. Şöyle bakacağız. Her yer düzgünse şöyle elimizde düzelteceğiz. Evde eldiven olmasına gerek yok. Ben sizin için yapıyorum. Şöyle çok kalın olmayacak. İnce bir şekilde açacağız. Bıçağımızın ucu keskin tarafı şöyle hafif aşağı bakacak. Elimizde şöyle biraz yassı olacak. Tabii ilk yapanlar için zor olabilir. Ardından tekrar aynı şekilde tavuğumuzu dikkatli bir şekilde açacağız. Kalınlığı şöyle görmüş olduğunuz gibi yarım santim civarında olacak. Aşırı kalın olursa rulo şeklinde yapamayız. Bu şekilde incelte incelte gideceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üçüncüsünü de yaptık. Şöyle bakacağız. Bu kalın. Bunu da ortadan bir seferde tam olarak böleceğiz. Herhangi bir dövme işlemi vesaire yok. Görmüş olduğunuz gibi bunu da bu şekilde açtım. Şimdi diğer tavuklarımı da aynı şekilde açacağım. Şöyle bonfile kısmı varsa onu alıyoruz. Ardından onu şöyle ikiye böleceğiz. Tam koparmadan Bu şekilde ayarlayacağız. Evet arkadaşlar, ben tavuklarımı açtım. Son bir tane kaldı. Onu da gösteriyorum. Şöyle tavuğumuzu yatıracağız. Üzerinde istemediğimiz sinir, yağ parçaları varsa ayıklayacağız. Ardından uzun fileto bıçağımızla şöyle şişman tarafından başlayacak şekilde yukarı doğru elimizin altından bıçak düz bir şekilde keseceğiz. Aşırı kalın olmayacak. Her tarafını saracağız. Ardından şöyle tekrar düzleyeceğiz. Toplamda dört parça aşağı yukarı çıkması lazım bir göğüsten büyüklüğüne göre. Şöyle keseceğiz. Son kalanı da tam ortadan parmağımıza dikkat ederekten üstten bastıracağız. Bıçağımızda da ortadan, tam ortadan ikiye böleceğiz. Ve tavuklarımızı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi panelik, fileto şeklinde bifteklik açmış olacağız. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Hemen açmış olduğumuz tavukları cam kasemizin içerisine alalım. Herhangi bir sıralama yapmadan görmüş olduğunuz gibi şöyle açtık. Şöyle alacağız. Şöyle tuzumuz vardı. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekledim. Bir çay kaşığı kırmızı toz biberimi ekledim. Dolu dolu. Bir çay kaşığı karabiberimi ekledim. Bunları şöyle harmanlıyorum. Ardından şöyle tahtamın üzerine şöyle birazcık ekelim. Tek tek yapmamıza gerek yok. Sarma yapacağımız tahtamızın üzerine ekelim. Sonra tavuklarımızı alacağız. Şu görmüş olduğunuz, açmış olduğumuz tavukları sivri taraflar önümüze gelecek şekilde serelim. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer şöyle parçalar varsa bizi rahatsız eden, onları şöyle içine de bırakabiliriz. Sonra bir miktar tuz üzerine ekelim. Baharatlarımızdan ekelim. Ardından kürdanımız da yanımızda. Şöyle tavuğumuzu alacağız. Sivri taraftan başlayarak yukarıya doğru rulo şeklinde saracağız. Kenarından herhangi bir kapatma yapmıyoruz. Sonra büyüklüğüne göre kapanış yerinden bir kürdan, bir de yanından bir kürdan saplıyoruz. Şöyle kenara bırakıyoruz. Şöyle baharatladık. Altı üstü fark etmiyor. Rulo yapacağız. İki tane de kürdan. Tavuklarımız benim iri olduğu için şöyle bırakacağım. Bir kere daha gösteriyorum. Bir miktar baharat atacağız tahtamıza. Ardından tavuk göğsümüzü bırakacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Üzerine bir miktar da tekrar baharat serpeceğiz. Eğer şöyle küçük parçalar olduğunu düşünüyorsak mesela şöyle Sarılmayacağını düşündüklerimiz varsa şöyle içlerine de bunların bırakabiliriz. Hiç sorun olmaz. Sivri tarafından başlayarak şöyle rulo yapacağız. Ardından da küçükse tek kürdan yeterli. Büyükse çift kürdan yapacağız. Sevgili arkadaşlar, daha düzgün görünsün istiyorsak şöyle uç kenarlarını istersek düzeltebiliriz. Bunları da içlerine bırakmak için. Bu tamamen bize kalmış. Ama bizim öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Bu şekilde yapmamız bizim için yeterli. Bunları da diğerlerinin içlerine bu şekilde sarabiliriz. Bu şekilde şimdi ben sarmaya devam ediyorum. Sarmış olduğumuz tavukları şöyle cam bir kasenin içerisine alalım. Bunları kızartacağız çünkü. Kürdanları çıkaracağız piştikten sonra. Şöyle rulo yaptıklarımızı cam kaseye bırakalım. Ardından sarmaya devam edelim. Evet, sıra geldi son tavuklarımıza. Onları da şöyle yatırdım. Tüm baharatımızı şöyle hepsine ekeyim. Sarmış olduklarımı da şöyle cam kasenin içerisine alayım. Büyüklükleri önemli değil. Önemli olan rulo şekline getirebilmemiz. Ardından şu parça kırıntılarını ekleyelim içine. Bir şey ziyan olmasın. Şöyle dürüm yapalım. Bir kürdan atalım. Zaten eti mühürlerken hepsi cuk olacak. Son tavuğumuzu da şöyle katlayalım. Dolu dolu bomba gibi olsun. Bunu da şöyle kabımıza alalım. Tüm tavuklarımızı görmüş olduğunuz gibi sardık. Kesme tahtamızı, ahşap tahtamızı kirletmedik. Şimdi sebzelerini doğrayıp hemen pişirme işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı hazırladıktan sonra işimiz kolay. Bundan sonrası Şam'da kayısı. Şöyle bu şekilde doğradığımız zaman piyaz, bu şekilde doğradığımız zaman jülyendi. Biz ne yapacağız? Soğanımız küçükse piyaz şeklinde doğrayacağız. Ama böyle büyükse birazcık yarım şeklinde piyaz doğrayalım. Aşırı uzun uzun soğanlarımız yemeğimizde olmasın. Buna dikkat edelim. Sarımsaklarımızı da şöyle kalın bıçağımızla beraber şöyle ezeceğiz. Ardından normal şöyle gelişi güzel doğrayalım. Yeşil biberlerimizi yıkadım, ayıkladım. Küçük oldukları için herhangi bir ortadan bölme işlemi yapmıyoruz. Şöyle biraz daha çok ince böyle kıl gibi değil, biraz daha görünecek şekilde uzun uzun doğramaya çalışalım. Elimizde varsa Charleston biberi, sarı Kaliforniya biberi kullanabilirsiniz. Kırmızı kapya iki tane vardı. Eğer şöyle kalınsa ortadan ikiye bölelim. Değilse normal devam edelim. Onları da şöyle aynı şekilde biberlere uygun şekilde jülyen doğrayalım. Sıra geldi başroldeki mantarımıza. Mantarlarımız markette iyi bir mantar yoktu aslında, bembeyaz.
Bir mantar olması lazım. İri mantar olduğu zaman şöyle ortadan ikiye böleceğiz. Ondan sonra tıraş tıraş doğrayacağız. Ama bunlar küçük. Nemli bir bezde bunları ben sildim. Şimdi ortadan bölmeyeceğiz. Sadece burada tık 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 ince değil. Şöyle can olmadığı için ve şu köklü sap kısımlarını söktüm ben. Onları kullanmadım. Onları başka bir şeyde kullanacağım. Şöyle üçe böleceğiz. Küçüklüğüne göre. Büyükse dediğim gibi ortadan böleceğiz. Ve şöyle ince ince doğramamız lazım. Bu şekilde ölmemesi için, yemeğimin içerisinde güzel görünmesi için mantarlarımı elimdeki malzemenin cinsine, kalitesine göre doğrama şeklini kendimiz belirleyeceğiz. Şöyle hepsini doğruyorum. Ardından bunları da kabımızın içerisine alalım. Bolca malzemelerimizi hazırladık. Şimdi sıra geldi yemeğimizi yapma aşamasına. Ocağımızın altını yaktık. Tavamızın ısınmasını bekliyoruz. İçerisine iki, bilemediğiniz üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğiz mutlaka. Tavuklarımızın alt üst etrafının kızarmasını sağlayacağız. Şimdi sıra geldi mantarlı, mantar soslu piliç rulolarımızı hazırlamaya. Isınan yağımızın içerisine rulo yaptığımız tavuklarımızı ekleyeceğiz. Şöyle sardığımız yerleri alta gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi dört tane tavuktan dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi dilim, on yedi rulo çıktı. En az beş altı porsiyon burada rahat rahat bir yemeğimiz var. Şimdi bunların alt üst sağ sol her yerini kızartacağız. Tavuklarımız bir müddet kendini topladıktan sonra bir maşa yardımıyla şöyle ters yüz yapacağız. Her tarafının eşit olarak pişmesini sağlayacağız. Daha doğrusu mühürleyeceğiz. Toplanmasını sağlayacağız. Baktığınız sağa sola çok yağ sıçrıyor. Şöyle bir cam kapak kapatalım. Etrafa yağ sıçramasın. Mühürlemeye devam ediyoruz. Amacımız burada tam pişirmek değil. Sadece toplanmasını, rulo haline gelmesini sağlamak. Evet arkadaşlar, ön mühürlemesini yapmış olduğumuz tavuklarımızı şimdi kabımızın içerisine alalım. dört tane daha tavuğumuz kaldı. Onları da bir mühürleyelim. Aynı yağın içerisinde bunları da aynı şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, kalan dört tavuğumuzu da mühürledik. Şimdi tavamızda hiç zaman kaybetmeden bu kürdanları alacağız. Bir yemek kaşığı çok güzel tereyağımız var. Sade yağ. Bunu komple kaynatıp suyundan arındırdık. Hiçbir şekilde yanma yapmaz. Hemen doğramış olduğumuz bir adet kuru soğanımızı ekliyoruz. dört dakika soteleyeceğiz. Nar gibi.
Bu arada da suyumuzu açacağız. Güzel bir şekilde kaynasın. üç dört su bardağı, dört su bardağı su kullanacağız. Evet arkadaşlar, dört dakikanın sonunda hiç vakit kaybetmeden hemen sarımsağımızı ekleyeceğiz. Şöyle bir çevireceğiz. Ardından kırmızı biberimizi, yeşil biberimizi, mantarımızı ekleyeceğiz. Hiç beklemeyeceğiz. Bir adet defnemiz vardı. Unutmayalım, lezzet versin. En başta soğanla beraber de atabilirdik onu. Şöyle bir çevireceğiz. Şimdi ne yapacağız? Evet arkadaşlar, burada yarım çay bardağı koyu dark soya sosumuz var. Çok dikkatli kullanacağız. Tuzu burada tabii ki dikkatli kullanacağımız. Görmüş olduğunuz gibi rengimize yemeğimizin soya sosu verecek. Üzerine de dört su bardağı kaynar su ekleyeceğiz. Şöyle yapalım. Soya sosumuz ziyan olmasın. Ekleyelim. Ardından bir, iki, üç ve dört su bardağı ekledim. Gördüğünüz gibi dark soya sosu ne yaptı? Koyu renkte bir demiglas gibi sos elde etmemizi sağladı. Bir tek bir şey kaldı. Mühürlediğimiz tavuklarımız vardı. Onları şöyle kürdanlarından çıkaracağız ve yemeğimizin içerisine bırakacağız. Görmüş olduğunuz gibi çıkaracağız ve yemeğimizin içerisine bırakacağız. Soya sosu sevmeyenler bunun miktarını azaltabilir veya hafif olan light soya sosu tercih edebilirler. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. İsterseniz salçayla bile bir yemek kaşığı salça kavurup suyunu verebilirsiniz. Şöyle akan suyunu da yemeğimizin içerisine bırakacağız. Şimdi yaklaşık bir kırk dakika pişecek. Tavuklarımızı ekledikten sonra şöyle yapmamız gereken birazcık ileri geri karıştırmak. Şöyle her tarafına mantarımız, sebzelerimiz gitsin. Kapağımızı kapatalım. Altını kısalım. Dediğim gibi tam şimdi minimum otuz, maksimum kırk dakika kontrollü bir şekilde pişmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişiyor. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum bugün. Bir yemek kaşığı şöyle bir nişastayı soğuk suyla beraber açacağız. Şöyle ezerek açacağız. Kamerada çekim olmazsa elinizle de hemen açabilirsiniz. Pıhtı içerisinde kalmasın. Şöyle yarım su bardağıyla beraber açtım. Şöyle sert yerleri şöyle elimizle açacağız.
Yoksa da şöyle kaşıkla eze eze açacağız. Hazır olacak. Tavuğumuz yaklaşık kırk dakikadır pişiyor. İyi pişmesinde hiçbir sakınca yok. Tavuğumuzun piştiğini anlaması, anlamamıza, alim olmamıza gerek yok. Anlamak için şöyle yapacağız. Bir adet tavuğumuzu alacağız. Şöyle en büyüğünden alalım. Beyaz bir tabağın içerisine bırakacağız. Çatal bıçak yardımıyla şöyle keseceğiz. Piştiğini gördükten sonra bir tadına bakacağız. Yumuşacık pişmiş. Soya sosu kullandığımız için tuz kesinlikle kullanmayacağız. Zaten tavuklarımıza kullanmıştık. Kafi gelmiş, yeterince lezzeti güzel. Ardından kaynayan tavuğumuzun içerisine şöyle nişastamızı karıştıracağız. Ardından kaşığımızla beraber şöyle açacağız etlerimizin arasını. İnce ince dökeceğiz. Ya da şöyle serpiştireceğiz. Sadece yapmamız gereken ileri geri karıştırmak. Hem rengini dengeleyecek hem koyuluğunu ayarlamış olacağız. Kaynama süresi bir iki dakika şöyle kaynayacak. Baktığımız zaman sosumuzun koyuluğu tam istediğimiz kıvama gelmiş olacak. Ne çok fazla ne çok az. Hem de yemeğimizin sosu parlak olacak. Şöyle bir taşım kaynayacak bir iki dakika. Şöyle iki dakika kaynattık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi koyuluğu, kıvamı gayet güzel, akıcı, parlaklığı yerinde. Defne bir yaprağımız var. Bir defne yaprağımız vardı. Onu şöyle çıkaralım, atalım. Şimdi yemeğimiz, daha doğrusu pilavımız olurken piliç rulolarımız on dakika şöyle bir dinlensin. Ardından sunuma geçelim. Pilavımız da yanda oluyor. O da suyunu çeksin. Ardından sunumuna geçeceğim ben. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi dinlendirdik. Şimdi tek yapmamız gereken tabağımıza bırakıp yemek. Şöyle pilavımızı şöyle sağdan sola, soldan sağa karıştıralım. Pilavımız bir on dakika daha böyle karıştıktan sonra dinlenmesi iyi olurdu ama fazla bir zamanımız yok. Bir kasemizi şöyle tabanını hafif nemlendirelim. Bir kişiye yeter miktarda pirinç pilavımızı iki su bardağından yaptık. Bırakalım. Şöyle ters çevireceğiz. Kenarına bırakacağız. Ardından şöyle kaldıracağız. Şekilli olsun. Sıra geldi başrol yemeğimize. Yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi piliç rulolarımız harika oldu. Nişastayla da bağlayıcı sosumuz tam oturdu. on dakika pilavımız dinlenirken o da dinlendi. İlk sıcaklığı geçti. Şöyle yapmamız gereken, istediğimiz herhangi bir piliç rulodan şöyle bir, iki parça tabağımıza bırakmak. İsteyen üç parça da bırakabilir. Şöyle kenara çekeceğiz. Sosumuzdan da alacağız.
Fazla istiyorsak fazla, az istiyorsak az, az. Şöyle tabağımıza çekeceğiz ve olayımızı bitireceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber işten geldik, üşenmedik. Mantar soslu piliç rulo yaptık. Görmüş olduğunuz gibi harika bir yemek oldu. Tek yapmamız gereken şöyle önümüze alacağız. Ortadan keseceğiz. Şöyle içine bakacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Tadı mükemmel olmuş arkadaşlar. İşten geldik ve mantar soslu piliç rulo nasıl yapılır hep beraber yaptık. Arzu edenler dediğim gibi soya sosla, sevmeyenler hafif salçayla beraber bu şekilde mantar soslu piliç ruloları meydana getir- getirebilirler. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerinize böyle bir kanalın varlığından onları haberdar etmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.